Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 2x2'nin çözümüne bakacağız. Gördüğünüz gibi karıştırmıştım videodan önce. Şimdi 2x2 çözerken ilk başta bir yüzünü çözmeye çalışıyoruz. Ama yüzünü çözmeye çalışırken şuraları doğru getirmeye çalışıyoruz. Ben genelde beyazdan başlıyorum. Mesela bunlar ikisi oldu diyelim ama yanlış takılmış. Ben bundan devam etmek istiyorum. Onun için kırmızıyı alacağım buradaki. Hemen üstüne getiriyorum. Buraya getirmem gerektiği için bunun üstüne getirdiğimde göremiyorum böyle. Gördüğünüz gibi göremediğim için hemen indiriyorum. Ve aldım. Böyle doğru oldu. Buna bakıyorum. Bu yanlış. Bunu alıyorum. Bunu ben buraya koyacağım değil mi? Onun için üstüne getiriyorum. Üstüne getirdiğimde evet, şimdi bunu buraya koymamız için başka bir şey yapmamız gerekecek. Çünkü az öncekinde parça burada değil buradaydı. Onun için bunu kaçırmamız lazım. Kaçırdık. Bunu indirip bunu geri alıyoruz. Yani aşağı sol, aşağı, hayır, sol aşağı sağ yukarı. Öyle herhalde. Bu parçayı buraya koyacağız şimdi de. Bu sefer buraya geldi. Hemen indiriyoruz. Kaçırmamıza falan gerek yok. Evet, bu katmanı çözdük. Buradakiler de doğru. Küpün yarısını çözmüş olduk. Şimdi yukarı katmanı çözmemiz lazım ama hangi rengi çözeceğimizi bilmemiz lazım. Beyazın üstünde her zaman sarı vardır. Yukarıda hiç sarı olmadığı için rastgele her zaman kullanacağımız algoritmayı göstereceğim. İlk önce yukarı, sol, aşağı, sol ve yine yukarı ve iki sağ. Bunu geri alıyoruz ve yukarıda iki tane sarı oldu. Bu sefer rastgele yapmayacağız. İki sarıyı önümüze alıyoruz buradan ve yine aynı şeyi yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, iki sağ ve indiriyoruz. Bu sefer bir parça kaldı ve istediğimiz bu. Bir parçayı böyle, küpü böyle tutuyoruz. Size gösterebildiysem. Bakıyoruz. Burada sarı var mı? Yok. Burada sarı var. Onun için böyle tutacağız. Bunu sağımıza alacağız. Ve yukarı bu sefer tam tersi demeyelim de yani. Yani yukarı sağ, yine sağ, yani aşağı sağ ve yukarı iki sol. Sonra bunu geri alıyoruz. Küpümüz çözüldü. Aslında çözülmemesi gerekti. Yanlışlıkla çözüldü. Başka ihtimaller de vardı. Yani mesela birisini göstereyim size. Şöyle.
Yani mesela yukarısı çözülüyor. Yani şu üçü çözülü, diğerleri bozuk. Buna bakmadan önce yani mesela bize az önce iki tane yukarı, burada iki tane gelmişti sarıyı çözmek için. Başka ihtimaller de vardı bunun için. Yani onları getireyim de denk gelmesi için. Şöyle. Yani mesela bu ikisi birleşmiş olabilirdi. Bunun gibi ihtimalleri de vardı. Mesela bu ikisi birleşik. Burada benim anlatmaya çalıştığım başka bir şey yapacağımız değil. Yani mesela karşınıza başka bir şey geldiğinde yani burada ben nasıl çözeyim diyebilirsiniz. Yani başka bir şey yapacağımızı zannedebilirsiniz. Ama siz en kolaydan yine yukarı sol, yine aşağı sol, yukarı iki sağ ve indir. Burada böyle geldi değil mi? Yine yapıyoruz. Yukarı sol, aşağı sol, yukarı iki sağ. Bu sefer az önceki geldi. Buradan tuttuk. Yukarı sol, aşağı sol, iki sağ ve yine bu geldi. Ve gördüğünüz gibi burada olduğu için az önceki sol yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, iki sağ. Yani iki sol karıştırdım. Ve yukarısı çözüldü. Şimdi son bir algoritmamız kaldı. Yani mesela bu çözülmüş ve diğerleri yanlış oluyor. Şimdi yapacağımız algoritma böyle: yukarı, sol, aşağı. Bu sefer yine sol değil de sağ yapıyoruz. Ve aşağı, yukarı, bu 1, 2 yukarı ve bir sol, bir sağ yani. Ve aşağı, yine sağ, yukarı ve sol. Ve ilk önce bunu indiriyoruz ve bunu indirdiğimizde böyle çözülüyor. Bazen de şey oluyor mesela hiçbiri çözülmemiş oluyor. Sadece yukarıdaki ve aşağı. Bunu yapıyorsunuz ve bir tane kısım çözülecek ve az önceki yaptığımız gibi olacaktır. Şimdi siz de rahatlıkla çözebilirsiniz.